Oo!
Kolay gelsin.
Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk baba.
Hayırdır bu saatte?
Bugün öyle oldu ya.
Otur. Güzel bir sofra kurayım sana.
Baba sen bana içecek bir şeyler getir ya.
Tabii tabii hemen hallederiz.
Of ya. Bir söz bile kesemedik ha. Yani tabii arkadaşlarımızın böyle zor günlerinde bencillik etmek istemiyorum da.
İpek.
Efendim?
Şu anda seni senden isteyeyim ben.
Ciddi misin?
Evet. Ne olacak ki? Hazır kahveleri de içiyoruz işte. İsteyeyim seni.
İsteme bıyıklı.
İstiyorum. Tamam. Allah'ın emri. Peygamberin kavliyle seni senden istiyorum İpek. Var mısın?
Şimdi efendim, gençler birbirlerini görmüşler, beğenmişler, sevmişler. Bu durumda bize laf söylemek düşmez. Düşer. Verdim gitti be.
Verdin mi?
Verdim.
Ben de aldım o zaman.
Oh, oh. Ah, bir saniye, bir şey eksik.
Ne oldu?
Bekle.
Aa.
<laughs>
Ha, iyi. Takayım o zaman.
Tık. <laughs> Ver.
Kim kesecek?
Keser biri.
Makas nerede?
O da var çantamda. Dur.
Gel gel.
Merhaba.
Kusura bakmayın rahatsız ediyoruz ama kurdelemizi keser misiniz?
Böyle ayaküstü olur mu ayol?
Olur olur. Yani ne yapalım böyle gerekti. Hem benim sevdiğim yanımda.
Ya.
Biz böyle iyiyiz yani, kes sen.
İnşallah hayatınızın sonuna kadar birlikte olun. Bir yastıkta kocayın.
İnşallah. Verin elinizi öpeyim. Çok teşekkürler, sağ olun. İpek'im, ne oldu, bir yüzün düştü senin?
Yok ya, öyle değil. Arkadaşlarımız olsaydı, sevdiklerimiz olsaydı diye şey yaptım da. Ama çok mutluyum ya.
Kimsiniz siz?
Bravo. Gerçekten bravo.
Hanımefendi. Sizi tanımıyorum. Lütfen odamdan çıkar mısınız?
Rahatsız olma. İyi numara. Klişe biraz. Yine de iyi numara. Ama ne yazık ki sen çok kötü bir oyuncusun.
Ah, hanımefendi. Bakın. Size neden numara yapayım? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sen benim gözlerime bir baksana. Senin gibileri çok iyi bilirim ben. Aynı kumaştanız çünkü. Sen bu numarayla anca Azime gibi, Murat gibi aptalları kandırırsın.
En azından adınızı söyleyin.
Devam ettireceğim diyorsun yani. Peki. Kulaklarını aç da beni iyi dinle. Aa, kaza mı geçirmiştin sen? Kaburgaların mı kırılmıştı? Ay çok mu canın yanıyor? Ama dayan biraz acıya. Çünkü bunlar senin daha iyi günlerin. Eğer buradan çıkıp utanmadan evime gelirsen, bu çektiğin acının 3 mislini çektiririm sana. Aklını başına al. Buradan çıkınca yine ortadan kaybol. Yıllarca hangi çöplükte yaşadıysan oraya geri dön.
Anlaştık mı? Umarım söylediklerimi hatırlarsın. Yeterince açık konuştum diye düşünüyorum. İyi günler.
Hala kendine gelemedi yavrucak. Ne yapsak?
Ha, Emine, hani bizim orada sirkeli çorap giydirirler ya ateş düşsün diye. Acaba öyle mi yapsak? Ha?
Fadik teyze bak Hayat'ın bu durumu tamamen sinirsel. Söyledim size.
Aslan kafalı sen de güya hemşire olacaksın. İyileştiremedin yavrumu.
Baba, Hayat'ın bu hale gelmesinin suçlusu Aslı mı? Ha?
Ben miyim?
Değil misin? Boşanma kağıdı imzalatmak ne oluyor baba?
Ya damat kızımı üzüyor. Kız da ayrılmak istiyor. Ben ne yapacaktım?
Bak baba, bugüne kadar yaptığın ettiğin hiçbir şey için ağzımı açmadım, söz söylemedim. Büyüğümdür dedim, haklıdır dedim. Ama bu da benim yavrum. Ben sokakta bulmadım çocuğumu baba. Yeter artık ettiklerin ya.